Ama biliyor musunuz değerli kardeşlerim, sizi kaldıran da, buraya getiren de, bu saflara durduran, bu namazı kıldıran da yüce kudret Allahu Zülcelal Hazretleri. Görüyorsunuz, herkese nasip olmuyor. Ben acizane kardeşlerime, cemaatime, dostlarıma öyle söylüyorum. Eğer bir kul camiye ve cemaate devam ediyorsa yolu Allah'ın inayetiyle cennetedir. Cennetedir. Şüpheniz olmasın. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyorlar. Karanlıklarda ki akşam, yatsı ve sabah namazının cemaatini kastettiğini e, hadis şerh edenler söylüyorlar. Karanlıklarda cemaate devam edenleri kıyamet gününün tam nuruyla müjdeleyiniz buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Şimdi siz karanlıkta kalktınız geliyorsunuz ya, kıyamet gününün nurunu bir göreceksiniz inşallahurrahman. Hele hele sabah namazının cemaati. Malum münafıklara en ağır gelen iki cemaat, iki namaz, yatsı ve sabah namazı. Rabbim münafıklardan olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun.